Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte okx Türkiye Borsası'nın yeni üyelerine özel olarak düzenlemiş olduğu belirli görevleri yerine getirenlerin çekilebilir 250 TL ve her referans için görevleri yaptığı takdirde 50 TL ödül kazanacağınız etkinliğin detaylarını incelemek istiyorum. Bu bildiğimiz Global okx değil arkadaşlar, Türkiye şubesi. Türkiye tarafını açtıkları için ödül dağıtıyorlar. 6 milyon TL gibi ciddi bir havuz var, bitmedi. Hemen katılmaya çalışın. Şartları çok basit. Görevler neler? Hemen onları açıklayalım. Borsaya kayıt olup kimlik doğrulamanızı öncelikle tamamlıyorsunuz. Videomuzun açıklamalar kısmında okx Türkiye borsasının kayıt linki olacak. Arkadaşlar görevleri kolay yapabilmeniz için burada sizlerle Android ve iOS uygulamalarını da paylaşacağım. Videomuzun açıklamalar kısmından indirip uygulama üzerinden yapın. Daha rahat olur sizler için. Daha sonra buraya 250 TL üzerinde Türk lirası yatıracağız. 250'nin aşağısında yatırmayın, birazcık fazla yatırın arkadaşlar. Yatırımı yaparken bilmeyenler olabiliyor. Kendi hesabınıza kayıtlı banka hesabınızdan yapmanız gerekiyor. Gidip mesela babanızın, kardeşinizin arkadaşlar hesabından buraya Türk lirası yatırmayın. Buna dikkat edin, yoksa para geçmez. Parayı yatırdıktan sonra mesela 260 TL yatırdınız. Bir kez alsat yapacaksınız Bitcoin paritesinde. Bunu yaptıktan sonra ödül anlık yansıyor ve çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben sizlere yine de göstermeye çalışacağım yapmanız gereken adımları. Katılmaya çalışın. 250 TL az bir ödül değil. Birazdan detayları anlatacağım arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarımızı hızlıca bilgilendirip uyaralım. Telegram gruplarımız var. Telegram duyuru, Telegram sohbet ve bizlere ulaşacağınız Telegram admin hesaplarımız. Linkler nerede diye soracak olursanız da herhangi bir videoya tıklarsanız açıklamalar kısmında üçünün de linkini göreceksiniz. Duyuru grubuna gelmeniz benim için yeterli aslında. Duyuru grubunda YouTube'da paylaşmış olduğumuz içeriklerle alakalı önemli bilgilendirmeleri, YouTube'da olmayan kazanç sistemlerini, yine YouTube'da olmayan sepetimize eklemiş olduğumuz kripto paraları ve piyasayı ilgilendiren önemli haberleri paylaşıyoruz. İsteyenler sohbet grubumuza gelebilir. Yardımlaşırsınız. Elinizdeki sistemleri tanıtıp referans bulursunuz. Herhangi bir sorunuz olduğunda da bana veya adminlerime özelden yazabilirsiniz. Müsait olduğumda kesinlikle cevaplarım arkadaşlar. En önemli uyarımızı yapalım. Telegram'da dolandırıcılık olayları çok fazla. Bizim adımızı kullanarak sizlere yazanlar olabilir. Kesinlikle dolandırıcıdır. Engelleyin arkadaşlar. Ben kimseye yazmam. Bunları söyledikten sonra gelin detaylara geçelim. Arkadaşlar videomuzun açıklamalar kısmındaki kayıt linkine tıkladığınızda bakın şu şekilde bir ekran çıkıyor. Yani Türkiye'deki potansiyeli gördükleri için borsalar arkadaşlar Türkiye şubesini açıyorlar. Şu an Binance TR en önemli konumda. Ya inanılmaz hacim dönüyor. Yani OKEx'te bakalım neler yapacak, bunu birlikte görüyoruz. Bakın burada arkadaşlar e-posta, davet kodu. Ben davet kodumu da eklerim. Gerçi gerek yok. Yani kayıt linkimize tıkladığınızda zaten bakın burada çıkıyor arkadaşlar. Kayıt işleminizi tamamlarsınız. Hemen hesabıma giriş yapayım. Diğer adımları anlatayım.
Arkadaşlar hesabınıza girdikten sonra bakın profil kısmında burada kimlik doğrulama. Gerçi ekrana gelir kimliğinizi doğrulayın diye. Burada kimlik doğrulama kısmına tıkladığınızda ben tamamladım. Önce genel bazı bilgiler ister. Daha sonra kimliğinizin ön yüzü, arka yüzü ve arkadaşlar selfie. Bunları yapıyorsunuz. Bir sonraki adımda adres bilgileriniz sorulur. İkametgah falan istemiyor. 2 dakika içinde zaten onaylanıyor. Bunu yaptıktan sonra hemen buraya para yatırmamız gerekiyor ama Türk lirası yatıracağız. Lütfen kendi banka hesabınızdan yatırmaya dikkat edin. Yani sizin adınıza kayıtlı olacak arkadaşlar. Başkası adına olan hesaptan yatırırsanız para buraya düşmez. Uğraşmak zorunda kalırsınız. Bu arada parayı yatırdıktan sonra hemen yansımıyor. Desteğe yazabilirsiniz veya arkadaşlar bekleyebilirsiniz. Ben bekledim yarım saat kadar. Hemen para yatırma adımını gösterelim. Evet, şurada bakın varlıklar kısmında yatır var. Ödeme kanıtını da göstereceğim arkadaşlar sizlere. Yatır kısmına tıkladık. Evet bakın burada kripto var, Türk lirası var. Türk lirasını seçiyorsunuz. Birazcık bekliyoruz. Yoğunluk olabilir arkadaşlar. Evet, daha sonra hangi bankalarına yatıracaksınız? Bakın buradakiler sizin adınıza olmak zorunda değil. Mesela ziraat, hocam benim ziraatım yok diye düşünmeyin. Bu arkadaşlar borsanın bu banka hesapları. Mesela ben ziraatı seçtim. Adamların ziraat hesabına göndereyim dedim. Bunu buradan seçtikten sonra Türk lirası şöyle devama basalım. Evet arkadaşlar bakın burada sizlere ne veriyor? Bir IBAN numarası veriyor. Bu IBAN'a alıcı adına da bunu yazacaksınız. 250 TL gönder ama tam 250 göndermeyin. 255, 260 gönderin. Zaten ne diyor burada? Numan Önat adına gönderin diyor. Yani Numan Önat adına kayıtlı banka hesaplarından para gönderin diyor. Bu şekilde gönderme işlemini yapıyorsunuz. Daha sonra hesabınıza düşmesini bekliyorsunuz. Hesabınıza düştükten sonra da arkadaşlar al-sat kısmına geliyorsunuz. Evet, sol taraftan Bitcoin Türk Lirası paritesi. Bunu seçtim arkadaşlar. Farklı parite oluyor mu bilmiyorum. Çok araştırmadım hızlıca videoyu yapayım diye. Arkadaşlar limit emrinden ister alırsınız, ister piyasa emrinden. Piyasa emrinde bazen sıkıntı olabilir ama ben piyasadan yaptım, bir sorun yaşamadım. Yine de limitten elinizdeki önce Türk lirasına buradan arkadaşlar ne alıyorsunuz? Bitcoin. Daha sonra hemen gelin aldığınız Bitcoin'i yan taraftan da satın. Bu işlemleri yaptıktan sonra ödülü direkt alıyorsunuz. Nasıl alacağınızı hemen gösterelim. Arkadaşlar zaten uygulamayı indirirseniz ana sayfada ödül merkezi diye bir kısım vardır. Burada da bakın bilgisayardan ödül merkezi diyor. Buraya geldiğinizde şurada yeni kullanıcı ödülü diyor. Görmüş olduğunuz gibi ödülü ben aldım arkadaşlar buradan. Hemen hesabımdan göstereyim. Varlıklarım kısmına gireyim. Evet arkadaşlar hesabıma girdiğimde bakın son işlemlerde gizemli kutu bonusu USDT 8.11. Bu 250 TL yapıyor. Kendim de 260 TL yatırdım. Bakın bunu da buradan görebiliyorsunuz. Ödül burada bu şekilde bekliyor. Bu yatırmış olduğunuz parayla arkadaşlar ne yaparsınız? Dolar alırsınız. USDT örnek veriyorum. Sonra onu istediğiniz farklı bir borsaya çekip Türk lirasına çevirebilirsiniz. Ama ona da gerek yok. Buradan bu işlemi zaten yapabiliyorsunuz. Banka hesaplarınıza çekebiliyorsunuz.
Yani arkadaşlar burayı yapamayacak yoktur diye düşünüyorum. Ne yaparsınız? Bu USDT'yi Türk lirasına çevirirsiniz. Sonra bakın burada çek var. Yani gidip farklı borsadan çekmeye çalışmayın. Zaten burası Türkiye şubesi. Bir an için aklımdan çıktı arkadaşlar. Yani farklı bir borsa olarak düşündüm. Çeke tıkladığınızda Türk lirasını seçiyorsunuz. Elinizdeki Türk lirasına dönüştürdüğünüz için buradan Türk lirası hemen aşağıdan bir hesap seçin diyor. Bunu arkadaşlar buradan benim hesap bilgilerim çıktı. Direkt yatırdığım için adamlar otomatik tanımlamışlar. Gerçekten güzel olmuş. Devam ete tıkladığınızda Türk liranızı banka hesabınıza çekebilirsiniz. Anlatacaklarım bunlar da. Videomuzun açıklamalar kısmında borsa kayıt linki. Bunun dışında arkadaşlar Android'ler için indirme linki ve iOS için. Bunları indirin. Telefondan yapın rahatlıkla. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Bol kazanç.